Ay bak.
Zeynep.
Banyoya girmişler.
Banyoya mı girmişler? Suya girmişler, yüzüyorlar. Soğuk değil mi? Üşümüyorlar mı acaba Zeynep?
Üşümüyor.
Onlar üşümezler değil mi?
Üşüyor. Evet, benim ellerim nasıl ısıdı.
Seninki üşüdü, ellerini cebine koy. Eldivenlerimizi almamışız.
Evet. Keşke alsaydık anneciğim.
Keşke alsaydık kızım.
Anne bana da alın.
Ne alalım?
Üstü.
Üstü alalım sana. Zeynep bak kenardakilere bak.
Orada da sakız var. Ay gel. Gelme. Anne. Anne.
Aha bir sürü. Vay.
Wow.
Şunlara bak.
Anne baksana, burada da var.
Bakayım.
Baksana.
Bakayım. Onlara mı bakayım sana mı bakayım? Vay şuna bak, şunun şekli çok güzel.
Baksana.
Neymiş bunlar?
Anne bak nereye?
Zümra çok yaklaşma. Zümra gel.
Anne bak, orada da tuvalet var.
Evet anneciğim.
Tuvalete girerken çişim geldi.
Evet anneciğim.
Ama orada tuvalet varmış.
Hı hı.
Parka gelmedik anne. Ben sadece araba bahçesi. Anne baksana ya.
Evet, hayvan bahçesine geldik. Zeynep şunun ağzına bak. Şunun ağzının desenine bak. Vay şuna bak. Gördün mü? Ayakları da çok tatlı turuncu.
Evet, turuncu.
Nereye gidiyorsun? Zümra, Zümra tatlılar değil mi? Çok tatlılar.
Ay, oraya bak.
Bu ne?
Oraya.
Aa uçak gidiyor. Bak iz yapmış. Gördüm.
Gördüm anne. Anne bak orada bak pislikler var.
Evet orası pis.
Anne burada da var. Bakar mısın?
Uyuyorlar bak onlar da uyumuş ağacın altında.
Evet, uyumaya başlamışlar ya.
Gördün mü? Uyumaya başlamışlar.
Anne uykusu gelmiş galiba.
Evet anneciğim.
Bak bunlar kalkıyor. Sonra ses çıkarıyorlar.
Evet anneciğim.
Annesi uyuyacak ya. Uyanacaklar. Anne bizim de topumuz var öyle.
Evet anneciğim.
Bakma.